Biliyorsunuz taşeron, daha doğrusu alt işverenlik çerçevesinde asıl işlerde çalışanlara kamuda istihdam edilmesine yönelik bir düzenleme yapacağımızı seçim sırasında vaat ettik. Hükümet programına da yazdık. Eylem planımızda da bunu ilk 3 ayda gerçekleştireceğimiz eylemler arasına yazdık. Gerçekten kamuda alt işverenlik çerçevesinde asıl işlerde çalışanların kamuya geçeceği konusunu aslında geçen sene yaptığımız yasal düzenlemeyle açıklamış olduk. Yani asıl iş dediğimiz işlerde çalışıyor iseniz o zaman yapacağımız yasal düzenlemeyle bu kişileri kamuda istihdam etmeye başlayacağız. Bu konunun iki boyutu var. Bir kere asıl iş ve yardımcı işin belirlenmesi lazım. Geçen sene yapmış olduğumuz yasal düzenlemede bu konuyu bir bakanlar kurulu kararıyla belirleyeceğimizi söyledik. Bakanlık olarak bu çalışmayı biz koordine ediyoruz. Çalışmalar belli bir seviyeye geldi. Çalışma Bakanlığımızla en son üzerinden geçerek bir değerlendirme de yapacağız. Daha sonra kanun çerçevesinde sendikalarla bu konuda görüşmeler yapmamız lazım. Onların görüşlerini almamız lazım. O çalışmaları yapacağız. Tahmin ediyorum şeyden önce, 21 Mart'tan önce bu konuyla ilgili yasal düzenlemeyi mutlaka meclise sevk etmiş oluruz. Bu konuda Bakanlar Kurulu kararını da çıkarmış olacağız. Çünkü açık, bizim orada beyanımız var, taahhüdümüz var. Bakanlar Kurulu ile ilgili çalışmanın son aşamasına geldiğini biliyorum. Çünkü önceden de bu konuda epey bir çalışmamız olmuştu.